Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere at kestanesi ile birlikte geldim. At kestanesinin faydaları nelerdir? Bunlara bir göz atalım istiyorum. At kestanesi içerdiği apigenin sayesinde sarkan derileri toparlar, kırışıklıkları önleyerek yaşlılığı engeller. Eklem ve kemiklerde romatizma ya da iltihaplanmadan kaynaklı ortaya çıkan ağrıları dindirir. Şah damarı, alın, ayak tabanlarına sürüldüğünde vücuttaki dolaşımını düzenleyerek sinirlerin beyne daha iyi iletilmesini destekler. Kronik stres ve yoğunluğu önler, bunun yanı sıra kan dolaşımını düzenlemesine yardımcı olur, damarların tıkanmasını önler. Sürekli aynı pozisyonda oturmaktan ve genetik sorunlardan dolayı oluşan kılcal damar çatlamalarına da iyi gelir. Özellikle yüzde meydana gelen kılcal damarlarda tedavisi etkilidir. Antioksidan açısından güçlü olan at kestanesi vücudun kuvvetlenmesini sağlar. Göğüse sürüldüğünde at kestanesi öksürüğü kısa sürede giderilmesini sağlar. At kestanesinin damar büzücü ve kan dolaşımı güçlendirici tonik etkileri vardır. Bu sayede varis, flebit ve hemoroid hastalıklarını da iyileştirmede kullanılabilir. Koltuk altına sürüldüğünde terleme yapar. Bu terleme ile vücuttaki toksinleri atar, böylece solunum yolu hastalıklarını da önlemiş olursunuz. Peki at kestanesi masaj jelimizin içerisinde neler var? Sarı kantaron, nane, mentol ve esansiyel yağlar içerir. At kestanesi ve sarı kantaron özü cildi rahatlatır. Nane yağı ve mentol ferahlığı özelliği sayesinde keyifli bir masaj sağlar. Arnika ve biberiye yağı ile cildin ihtiyaç duyduğu nemi sağlar ve besler. Bu ay ikili paket fırsatında sadece ve sadece biz girişimcilerimize özel 59 lira 99 kuruşa evimizden hiç eksik etmediğimiz at kestanemizi sizlere de tavsiye ederiz.